Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz 100 TL değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Bountystars videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2400 dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizlere sitedeki efsanecaklarımızdan bahsetmek istiyorum. Sağ üst taraftaki promo kod bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne gelip buraya Aslan yazdıktan sonra aktif ederseniz bedavadan 50 cent bakiye kazanıyorsunuz. Onun dışında bakiye yükleme bölümüne gelip buraya da Aslan yazdıktan sonra aktif ederseniz %10 bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? 10 dolar yatırırsanız 11 dolar, 100 dolar yüklerseniz 110 dolar ve totalde 1000 dolar yüklerseniz de 1100 dolar bakiyeniz oluyor. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama ihtimaline sahip oluyorsunuz. Burada ödeme yapabileceğiniz bir sürü ödeme yöntemi var. Her bakiye yüklemenizde Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye. Bugün sizlerle birlikte Case Battle yaparak başlamak istiyorum. Burada hiç Case Battle yapmamıştık. Böyle bir Case Battle'da deneyelim istiyorum. Geleceğim, yüksek fiyatları seçeceğim. Buradan kasalara bir bakmak istiyorum. Wave diye bir kasa var. Şundan geleceğim, 10 tane koyarak başlayacağım ya. Hatta şöyle bir 14 tane koyacağım. Sonra da bir tane pahalı kasalardan koyalım. Sonra da bir tane Giorgio kasası koyalım ya. Belki bu kasada güzel katlatır bize. 1400 dolarlık güzel bir kasa savaşı oldu. 4 kişi botlara karşı başlatıyorum. Bakalım buradan güzel bir item katlayabilecek miyiz? Haydi bakalım, karşımıza da rastgele botlar geldi. Ve kasa savaşı bu şekilde başladı. İlk kasadan en önde kim başladı? Pedro başladı. İkinci kasadayız. Haydi bakalım, ikinci kasadan güzel item biz çıkartalım. Yani 30 dolar çektik. Buradan da Jojo önüne geçti. Yani şimdi geldik üçüncü kasaya. Burayı da yine boş geçtik sanırım. Aynen öyle. Buradan da pahalı bir item çıkartamadık. Geliyoruz şu anda dördüncü kasaya. Dördüncü kasadan bir tane 31 dolarlık Nightmare geldi. Yani şu an Jojo en önde sanırım. Aynen öyle, en önde Jojo var. Bakalım Jojo'yu geçebilecek miyiz? Avuk geldi 38 dolar. Yani en pahalısı olabilir buranın ama sonuç olarak biz gerideyiz. Buradan da Emperor geldi 51 dolar. Yani şu an güzel itemler çıkartmaya başlasak da çok pahalı bir item çıkartamadık. O yüzden çok da öne geçemiyoruz. Şimdi bakıyorum en önde şu an kim var? Pedro var en önde. Yani son kasadan bile şanssızlığımızı çevirebiliriz. Öyle de bir durum var. Ama bu kasa savaşını kazanmak istiyorum ya. 9. kasaya geldik. Hala daha güzel bir item göremedik derken Rare Drop geldi Pedro'ya. Umarım pahalı bir şey gelmez. Cobalt Deagle geldi. İşte bu kötü oldu. Şimdi geldik 10. kasaya. 10. kasadan bir tane FAMAS çıkarttık. Yani şu an en önde Pedro var. Pedro'yu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Pedro'yu geçmek için çok epik itemlar çıkartmamız gerekiyor. Ya da son kasadan fena bir item çıkartmamız gerekiyor direkt. 615 dolara çıktı derken 86 dolarlık bir tane SSG geldi. Keşke daha pahalısı gelseydi ya. Bu SSG'nin daha pahalı versiyonları da var diye biliyorum. Bakalım bu kasa savaşını kazanabilecek miyiz? Çok garip bir battle gidiyor şu an. 14. kasadayız. Buradan USB geldi 45 dolarlık. Son kasadayız. Haydi bakalım son kasadan güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Çok güzel bir tane 637 dolarlık Twilight Galaxy çıkarttık ve kasa savaşını kazandık. Hiç umudum yoktu ama kasa savaşını bir anda kazandık. Gayet güzel bir kar oldu bizim için. 1460 dolar verdik. 3480 dolar katladık. Buradan gayet güzel kasayı direkt bırakıyorum. Geliyorum farklı kasalar arayacağım. Burada bir tane 80 dolarlık Poseidon kasası var. Geliyorum bunu bir denemek istiyorum. Kasanın içerisinde M4A4 Poseidon var. Bakalım çıkartabilecek miyiz? 4 ile açarak başladım. İlk kasadan Rare Drop çıkarttık. Haydi be, şuradan bir Poseidon gelmez mi ya? Şansımızı direkt böyle güzel bir şekilde katlayalım. Yani 318 dolar geldi. 320 dolar vermiştik. Zarar ettik ama bu SSC olmasa var ya fena zarar ediyorduk. Onu da fark ettim. Bir kere daha deniyorum. Buradan ne geliyor? AK-47 geldi en pahalı sanırım. Buradan 144 dolar geldi. Verdiğimizin yarısını zarar ettik. Bu sefer hızlı açtım. 113 dolar geldi. Bir daha deniyorum. Yavaş bir şekilde deneyeceğim bu sefer. Buradan yine güzel bir şey çıkartamadık. Axios Glock geldi 115 dolar ama yine zarar ettik buradan. Bir kere daha deniyorum. Haydi şuradan bir Poseidon gelsin. Buradan bir tane Raid Drop alıyoruz. Haydi bakalım buradan güzel bir şey gelsin be. Haydi buradan güzel bir şey gelsin. The Emperor geldi. Onu bir an Poseidon sandım ya. Neyse buradan da zarar ettik bu arada. Raid Drop gelmesine rağmen zarar ediyoruz. İkiliye düştüm. İkili ikili biraz deneyeceğim. Sonra kasayı bırakacağım. Çünkü çok zararımız var. Şu an daha da fazla zarar etmek istemiyorum. O yüzden ikiliye düşmek en iyisi olur diye düşündüm. 10 dolar falan geliyor ya. Şaka gibi arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir biraz daha deneyelim. Zaten kasayı bırakacağız. Çok zorlamak istemiyorum. Buradan da 104 dolar geldi, satıyorum. Bir daha deniyorum. Yani şu an zarar ede ede gidiyoruz. O yüzden çok da mutlu değilim. Yani şu SSG gelen senaryolar güzel oluyor genelde. Cobalt Deagle da güzel, satıyorum. Bir daha deniyorum. Buradan yine aynı SSG geldi. Zarar ettik yine ama bırakıyorum kasayı ya. Geleceğim buradan Crimson Web kasasına gideceğim. Biraz Crimson Web kasası açmak istiyorum. Haydi bakalım, geliyorum. Şöyle bir 5 tane açarak başlayacağım. Bu kasayı gerçekten çok beğeniyorum ya. Gerçekten Bounty Stars'taki en favori kasam olabilir. Yani Fate kasası da aslında geçen videoda bize güzel katlatmıştı ama Fate kasası çok riskli bir kasa. Bu kasa o kadar riskli değil. Geliyoruz, tık tık alıp gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane daha Raid Drop geldi. Buradan MP7 gelmese güzeldi. Aslında MP7 de çok kötü değil de yani neyse, hadi bir kere daha deneyelim. Buradan bir tane daha Raid Drop geldi. Bakalım Raid Drop'tan ne alacağız? Şöyle bakıyorum, Falchion geldi. Gayet güzel. Çok iyi oldu. Satıyorum bunları da zaten, devam ediyorum açmaya. Buradan bir tane daha Raid Drop geldi. Görüyorsunuz. Her açımdan Raid Drop çıkartıyoruz neredeyse. Yani oradan en kötü MP7 geliyor. MP7 gelmezse zaten çok güzel kar ediyoruz. Buradan 50 dolar zararımız olmuştu. Buradan da bir 150 dolar zararımız var. Bir kere daha açıyorum, yine zarar. Al işte, şu an kötü gitmeye başladık bir anda. Derken iki tane Raid Drop. Haydi şuradan pahalı bir Crimson Web bıçak alalım. Çok güzel. Bir tane Stiletto Crimson Web aldık. 346 dolar. Zararımızın çoğunu çıkarttık. Bir daha deniyorum. Burayı yine boş geçtik. Bir kere daha deniyorum. Hızlı açtım. Burayı yine boş geçiyoruz. Satıyorum. Bir kere daha deniyorum. Buradan bir tane daha Raid Drop geldi. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde açıyoruz bunu da. Buradan da bir tane Bowie Crimson Web geliyor. Gayet güzel. Hiç kötü değil. Bir kere daha deniyorum. Boş geçiyoruz. Bir kere daha deniyorum. Buradan oha çok güzel geldi. Survival Crimson Web, God Knife Crimson Web, artı olarak bir tane Bowie Crimson Web geldi.
Buradan çok güzel katladık. 700 dolar katladık. İşte bu bizim için çok güzel oldu. Şöyle bir kere daha açacağım kasayı. Artık bırakıp gitmemizin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Daha da fazla zorlamak istemedim. Şöyle bir event kasalarından açalım mı? Event kasalarından da açalım. 8 dolarlık bir fiyatı var kasanın. Bakalım buradan en fazla ne çıkartabileceğiz. 29 dolar geldi, satıyorum. Bir daha açıyorum. Buradan 31 dolar geldi, satıyorum. Bir daha açıyorum. Buradan ne geliyor? Oha, çok güzel bir AWP Man-O-War geldi. 133 dolar. Çok iyi bence. Bir kere daha denemek istiyorum. Bakalım bu kasadan daha pahalı ne çıkartabileceğiz. Gerçekten güzel bir kasaya benziyor bu kasa. 44 dolar geldi. Şöyle bir daha açıyorum. 28 dolar. Şöyle bir kere daha açıyorum. Buradan ne geliyor? 31 dolar geliyor. Bir daha deniyorum. Buradan ne geliyor? 30 dolar geliyor. Tamamdır. Son kez açıyorum. Buradan da bir 26 dolar geldi. O zaman gelelim biraz da Fade kasası denemeyelim ya bugün. Fade kasası gerçekten zorlu bir kasa ama denemek de istiyorum açıkçası. Şöyle bir geleceğim, 5 tane açacağım. Bakalım Fade kasasından bugün güzel bir item çıkartabilecek miyiz? Çıkartamadık ya. O M9 Bayonet Marble Fade gerçekten çok güzel gelmişti. Bir daha gelebileceğini düşünmüyorum öyle bir şeyin. Şöyle bir kere daha denedim. Special Gloves Fade geldi. Gayet güzel. Tamam. Daha da zorlamak istemiyorum. O zaman bugünkü karımız gayet güzel oldu. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve mi oluyor? Navaja gelse çok iyi olurdu abi demiş. Kendisini tebrik ediyorum. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.